Merhaba canlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni mod şu an an itibariyle geldi artık. Şöyle Erangel'da, Sanhok'ta ve Livik'te olmak üzere 3 haritamızda mevcut. Diğer haritalarda var mı? Şöyle bir bakıyorum. Diğer haritalarda yok. Zaten diğer haritalara çok da girmiyoruz yani. Şimdi arkadaşlar yeni sezon geliyor. Yeni mod geldi. Yeni sezona girmeden, hatta girince diyeyim, 3 tane kardeşime yine aynı şekil bu videoda yorum atanlardan 3 tane ID'sini bırakanlardan 3 tane kardeşime Royal Pass vermek istiyorum. Ama dediğim gibi yeni sezonda vereceğiz bunu. O yüzden kardeşim ne yapıyorsunuz? Bu videonun altına gidip ID'nizi yazıyorsunuz ve şunun da infosunu vereyim. Kim daha fazla yorum yaparsa onun böyle bir tık daha fazla şansı oluyor gibi. Bunun infosunu vereyim. Yorumları daha fazla yapın. Bir tane değil sadece 2-3 tane yoruma ID'nizle birlikte yazın. Şimdi arkadaşlar yeni güncellememiz geldi. Yine büyük bir güncelleme geldi. Yani ekstra olarak grafik ayarlarında bir şeyler gördüm. Oyunumuzu etkileyecek. Ben bunu birazcık inceledim. Bunu bence özelleştirde kullanmanız daha iyi. Çünkü diğerleri bir tık sıkıntılı. Daha iyi kare hızı diyor. Bir tık bu manuel, yani otomatik ayarlara bence girmeye gerek yok. Direkt özelleştirde cihazınız en yüksek FPS kaçta veriyorsa onu da kullanın. Eğer cihazınız 120 FPS ve üstünü veriyorsa zaten akıcı ultra aşırıda oynamanız şu an en iyi, en güzeli. Ben size net söyleyeyim. Manuel ayarla aynı şekil. Akıllı ayarla yapmayın tekrardan. Kare hızını sabitleyin. Onun haricinde size ekstra göstereceğim oyununuzu etkileyebilecek herhangi başka bir şey yok. Mystic Forge'umuz yenilenmiş. Zaten yenileneli 2-3 gün oluyordu. Yeni sezon özel Mystic Forge'lar zaten görmeyenler varsa diye tekrardan şöyle gösteriyorum. Bu set var. Efendime söyleyeyim şu set var. Tam buraya ne geldi onu da hatırlamıyorum. Bu 2-3 gün önce geldi gerçi. Yeni gelmedi ama bunun da yakında videosunu çekeceğiz zaten. 300 destansı olmak için Mystic Forge'u kullanacağım muhtemelen. Önümüzdeki günlerde şunu da haberini vereyim. Önümüzdeki videolarda muhtemelen bunun duyurusunu tabii ki video içinde yaparım. Muhtemelen Mystic Forge'da bir tanenizin, birinizin, bir kardeşimin hesabını fulllemeyi düşünüyorum Mystic Forge'dan. Efendime söyleyeyim kaskını alırız, işte 2-3 tane setini alırız, silahlarını alırız. Bir kişinin hesabını fulllemeyi düşünüyorum. Önümüzdeki sezon zaten videolarda duyurusunu yaparım. O yüzden kardeşim ne yapıyoruz? Hala abone değilsek abone oluyoruz. Bildirimlerden tümünü seçiyoruz ve kardeşim videoyu unutmadan like atıyoruz. Seviliyorsunuz. Hemen hızlıca videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk defa sizinle giriyorum. Nedir ne değildir bilmiyorum. Doğa ruhu diyor. Bu neymiş? Doğa ruhu var. Rüzgarlı hücum var. Bir su bir yeri oluşturuyor diyor. Anka alevleri diyor. Abi neyi seçelim lan? Ne yapalım? Kasırga kaplanı.
Lune, bence sen ateşli bir erkek olarak ateşi seç. Ben de
Ben ateşli bir erkek olarak ateşli erkeği seçeyim. Tamam abi. Seçtim ateşli erkeği.
evet, ben de bir balina olarak suyu seçeyim.
Şu anda kullanılan balina. <laughs> Bunu son maçına değiştirebiliyor muyuz acaba? Dediğim gibi arkadaşlar ilk defa sizinle görüyorum.
Bence bu
Şu an hiçbir fikrim yok. Neyi daha çok. Ama Rooney'e benziyor sanki böyle. Güçler müçler bir şeyler var. Bir Runic tarzı bir şey var bunda. Tam olarak çözemedim ama bu Runic vibe'ı aldım ben.
Bu ne böyle?
Ama bence Lune burada senin işine yarayacak su. Ben sana vereyim de sen iyi atlarsın.
Ver bakayım abi. Şimdi nereye atlıyoruz? Galiba o yok. Bunlar küçük etkinlikler var. Bir de buraya gideceğiz galiba.
Bir büyük var. Bu şey gibi ama ha, hani adaya atlıyorduk ya aşağı düşüyordun kenarından falan. Onun gibi.
Evet abi.
Tamam tamam.
Aa, büyük yukarıda.
Şu an hala değişiyor. Ateş, su, toprak, tahta.
Hava olmasın.
Bence ama burada Lune senin oynayacağın tek şey var su.
Niye abi? Suda olunca ne oluyor?
Suda önüne kalkan atıyorsun falan şey gibi.
Ha, rankta işe yarayabilir.
Duvarı ördüğün gibi Lune.
Rankta işe yarayabilir arkadaşlar. Rankta işe yarayabilir bu arada. Dur bakayım abi, çözeceğiz. Bunu değiştirebiliyor muyuz maç içinde acaba? Onu merak ediyorum.
Şu an değişiyor da.
Benim normal. Şu an değişiyor evet. Maç içinde değişiyor mu acaba? Şimdi 750'de atlıyorum. Gerçekten nasıl atlanıyor? Bir tık yukarıda mod. Abi mod yüklenmemiş bile. Niye böyle gözüküyor lan? Çok garip gözüküyor şu anda. Bir şey söyleyeyim mi? Ben eskiden böyle ejderhalı mejderhalı uçan moblar şeyler vardı.
Düzelteceğiz, düzelteceğiz.
Videoları çıkıyordu karşıma. Bu onlar gibi bir şey herhalde. Arkadaşlar 750'de atlamayın bu arada bence. 750'de atlayınca bir garip oluyor. Şuradan indim abi şöyle.
Bence bu 600. Evet, ben giremedim oraya aşağıda.
Yanımda adam var.
Ben oraya giremedim. Silah yok.
Abi sesler çok garip geliyor. Aşırı garip geliyor. Sesler tam çözemedim bile.
Sandık buldum.
Benim yanımda var bir.
Benim yanımda var da. Yani silah tam bulamadan beni vuruyor. Ya çok karışık.
Tamam, harbiden çok karışık bu arada.
Labirent.
Çözeceğiz çözeceğiz. Daha ilk maçlar.
Aşırı labirent.
Skill'e bir basmak istiyorum bir saniye. Bu neymiş böyle? Oo abi bu şey atıyor lan, mermi atıyor.
Adamı yakıyor ya. Sen ateşin değil mi? Aynen. Yakıyor adamı.
Bir yukarı çıkalım.
Çok güzel. İkinci etkinliğe şansım yok benim.
Oy ben nasıl vurdum lan? Beceri iptal ettiğim. Arkadaşlar ben neyi indirmeyi unutmuşum biliyor musunuz? Şu grafiklerden sesi indirmeniz gerekiyor tekrardan. Onu indirmeyi unutmuşum. Nasıl ama?
Aferin.
Aşırı yüksek de değil bu. Sesler çok acayip geliyor abi o yüzden. Ben de diyorum niye garip geliyor? Kit var mı? Baksana sesler bir garip acayip geliyor ya.
Bana sesleri indir deyip de kendin sesleri indirmemen mükemmel.
I got supplies.
Harbiden Ertuğ abi dedim ki sesleri indir abi mutlaka dedim. Sesleri ben indirmedim. Ay bomba çekmiş, bomba çekmiş.
Ananı avradım.
Ben modu hala çözemedim ki.
Adam var.
Tamam vurdum bunu. Değil mi? Altta mı? Onu bile anlamıyorum ya. Şu an çok garip bir ses var. Altta galiba ama.
Aa,
Abi galiba adamı yaktım. Galiba. Benimki molotof atıyor. Alev bir işe yaramaz ya, ben size söyleyeyim. Alev hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Net info.
Bir de burada su işe yarıyor. Şu an bunu anladım. Adam aşağı düştü, bunu kullandı direkt. Mermi yemiyor.
Kit var mı? Kit var mı Selen Hanım? Kit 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 kit. Yalvarırım bir tane kit. Oh, Allah razı olsun.
Help!
Abi ben vuruyorum bunu, ölmüyor bak ha. Selen Hanım canı bir. Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir. Bir şey söyleyeyim mi? Bu nereye gidiyoruz? Şimdi sen de oraya mı gittin abi? Geliyoruz. Şeyleri, bir skill'leri çözmemiz lazım arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor? En önemli şeyleri biz daha çözemedik ya.
Ha, burada adam var ha.
Watch out!
Tamam, biri vurdum.
Ben görme.
Abi çok karışık.
O ikilermiş.
O etkinlik alanı aşırı karışık ama buralar bir tık daha böyle iyi gibi. Bakalım çözeceğiz.
Yani büyük etkinlikten sonra daha iyi, evet.
O ne lan? Panda var lan abi. Pandaya mı biniyoruz?
I'm recalling a teammate.
Panda yem atıyorsun, geliyor sana, pandaya biniyor, evet.
Thanks.
Allah Allah. Bu ne böyle?
Ona biraz
Hayır hayır.
Oo, çok hızlanıyorum lan.
kamış atman lazım.
Hile gibiyim aynı. Ha, kayıyorum.
Seren vurdun mu?
Ha, vurdum vurdum.
Araba varmış.
Vurdum vurdum.
Aa, ben uçuyorum.
Arabaya bin gidelim direkt.
Arabayla gidelim.
Ya da gel buradan loot al.
Aa, ben bir de uçabiliyorum ha.
Sen ne aldın? Rüzgar mı?
Yok hayır, ateşte uçuluyor arkadaşlar. De çok az uçuluyor yani. Öyle aman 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 uçulmuyor böyle. Yukarı doğru bir süzülüyorsun.
Bak burada M7 falan var.
Gidelim Lüne'nin yanına. Araba vardı herhalde.
Ha, araba var. Ben nasıl korktum ya.
Yok, ateşi beğenmedim bu arada abi. Ateşten çok aman aman bir şey olmaz. Ben size söyleyeyim yani, net info. Ateşi ben beğenmedim arkadaşlar.
Burada adam mı var?
Aranızda belki beğenenler olabilir ama yani ben beğenmedim.
Aa, solda.
Senin burada kullanacağın bir rüzgar bir de su bence. Aa, otomatik şey var, sürüş var.
Bunu nereden değiştiriyoruz acaba ya? Bunun maç içinde değiştiriliyor olması
Neyi?
Aa, solda adam var.
lazım yani.
Solda adam var.
Değişmiyor.
Bir saniye.
Şey var bak, pandanın önünde kutu var ya Lüne, onu açıyorsun.
Abi pandanın önüne.
Evet.
Aha buldum şimdi. Tam dur bakayım. Al diyelim.
Sonra beslemen gerekiyor pandayı. Onun önüne atman.
Aç, ayı oynamıyor Lüne.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Anlarsın ya.
Gel oğlum. Gel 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 gel.
Şey yapsana. Bunu değiştirmem gerekiyor.
Bu ne abi? <laughs> Allah kahretsin. Takla atarak geliyor lan.
Yuvarlanarak
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Evet.
Aa, takla atarak geliyor. Ertuğ abi bunu ben bir benzettim sana ya bu arada.
Ha, aynen ya.
Dans et bakayım. Oo, twerk yapıyor lan bu. Şaka gibi.
Ne bitiyor?
Yemin ediyorum <laughs> twerk yapıyor.
Yükseldi sanki.
Allah çarpsın twerk yapıyor.
Pandanın çıkını değiştirmem gerekiyor.
Panda hızlı da sanki bir koşuyor gibi.
Yok kaç 70'i görüyor galiba.
Abi pandaya da binilmez ya.
Ama bunda şey de var. Sağ tarafta işte yuvarlanarak.
Bu ne? Şeye bassana, yuvarlama biçimi var orada, ona bas.
Bir saniye bakacağım abi. Botları bir vuralım. Oy ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Abi tezgah yapmış. Botlar bana tezgah yapmış.
Evet. Aa adam bir şey yaptı bu.
Abi her yerde bot var. Ne oluyor lan?
Kim
Döndüm bu tarafa. Bir dakika, panda ile yuvarlanıyor musun abi?
Evet bak bin pandaya.
Evet.
Bakıyorum bir saniye. Abi hayvanı zıpla var.
Yuvarlama biçimi var orada.
Nerede yuvarlama biçimi? Ha gördüm.
Bas ona.
Basıyorum.
Tekken olmuyor galiba.
Bak. Bak olmuyor mu tekken?
Tekken olmuyor.
Gel o zaman gel. Gel seni bir zıplatayım lune gel.
Nasıl yani?
Buna bin. Bunda bas yuvarlama biçimine.
Basılmıyor abi şu an.
Nasıl basılmıyor kardeşim?
Vallahi basılmıyor.
Burada burada.
Watch out!
Bir saniye abi. Ben niye yuvarlanamıyorum abicim ya? Git bakayım sen sür. Yuvarlan bakayım.
Evet Lune'de bas, Lune varken çıkmıyor. Ha dur. Duracağım tabii.
I got supplies.
Hareket ettiğin için olmuyor bir şey.
Aha. Oo lan böyle hasar da yemeyiz ha.
Bak rüzgarda da derken şey oluyor.
Bir tane bot bulmamız lazım denemek için.
Kalkan oluyor. Çok iyi.
Bot bulmamız lazım.
Bir dakika abi, ben kendim yuvarlanmak istiyorum abi. Bana ver azıcık ya.
Gel gel al bunu.
Ha bu durmamız gerekiyor.
Tek de oluyormuş. Hareket etmemen lazım sadece.
Evet durmamamız lazımmış.
Evet evet, hareket etmeyi bırak.
Arkadaşlar panda alın, panda alın, panda ile yuvarlanın. Başka bir şey yapmayın. Ölmezsiniz.
Acaba bir bot bulup denemek lazım hasar yiyor musun?
Abi şurada ruh toplama çanı var.
Gami var.
Ruh toplama çanına gidelim. Bir ne var ne yok bakmak istiyorum oraya. Gel bakayım.
Shelter'da.
Bence orada şey dönüş şey olabilir.
Sanki dönüşü biraz zor.
Skillimizi değiştiriyor olabiliriz. Ben ateşi hiç beğenmedim arkadaşlar, açık konuşayım. Bilmiyorum. Siz beğenecek misiniz de ben beğenmedim.
Oo Lune'ye vurunca hızlanıyor ha.
Abi siz niye hızlı gidiyorsunuz? Ben niye yavaş gidiyorum onu anlamadım.
Önden sen gidiyorsun.
Hızlanı da vuran.
Nasıl yavaş gidiyorsun?
Vallahi bazen duruyor gibi, tam çözemedim. Evet dönüşlerde harbiden bir sıkıntı var.
Hime olunca hızlanıyoruz.
Vurunca da fırlatıyor galiba.
Burada bir şey toplanıyor. Burada bir toplasanıza.
Ha burası loot atıyor.
Bu ya loot mu atıyor?
Loot atıyor burası.
Burası şeye götürüyor olmasın?
Evet, loot atıyor.
Bir alana gidiyorsun.
Yok yok, bu çanı çalıyorsun.
Allah kahretsin, çıkamıyorum.
Dur,
Çalın bakayım çanı, ben çalayım. Bir dakika geldim.
çal sen de. Sen çal. Ha, çok tatlı ya. Şu tipe bak.
Bekleme süresinde diyor abi. Bunu biz çaldınız mı?
Hayır hayır, 20 saniye.
Hayır.
20 saniye beklemen lazım.
Hadi bakalım.
Çaldıktan sonra.
Adam hiç Kung Fu Panda izlememiş ki. Nereden bilsin?
Abi ben Kung Fu Panda'yı çok izledim de yani. Ha, şimdi tamam çaldık.
Ama şöyle bir şey.
Şimdi.
Bu mu yani? Smoke mu sadece?
Bekleme süresi var. Hep bir saniye var.
Marked a location.
Sonra loot atıyor burası.
Bir tane sis attı.
Drop silah atıyor diye biliyorum.
Yani biz şimdi ben burada skillimi değiştiremiyor muyum? Ben alevle kaldım yani.
Bak.
Abi benimki bu kadar oluyor bak.
Bence iyi kalkan.
Seren Hanım'a bakın nasıl uçuyor, şaka gibi. Bana baksana abi, benimki bu kadar oluyor ya. E bir de şöyle bir şey var ama.
O rüzgar almış o yüzden ama.
Ertuğ abi dur bakayım, seni yakabiliyor muyum ben? Azıcık dur bakayım. Yok.
Bize işlemiyor.
Takım arkadaşım bile yakamıyorum.
Dönüyorum ama canım.
Mermi geçiyor mu buradan? Oo, bir dakika. Kırılmıyor lan abi.
Geçmiyor kral, geçmiyor.
Sen hareket de ettirebiliyor musun bunu?
Diyorum ya işte
Hareket de mi ettirebiliyorsun?
normalde hareket ettirebiliyorsun bırakmazsan. Dur 5 saniyesi var.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bence en iyisi su. Rankta alın kullanın yani.
Al.
Vallahi on numara. Su vallahi su en iyisi arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani. Devam edelim abicim.
Böyle sağa sola çekiyorum. Niye bozdun lan? Elini
Watch out!
Bak burada
vurma. Onu bana bırak. Onu sağa bırak beni.
Onu sağ mı bırakayım?
Ha,
Aa maskaramış lan benim.
Hani
diğeri
Bir
Watch out!
hasar yiyor
burada.
dakika ben şu skillimi bir adam gibi denemek istiyorum ya.
muyuz diye bakalım dedim yani.
Aa fişek attılar.
Yok abi bu skill hiçbir alta yaramaz ya gerçekten. Çok sıkıntılı yani.
Sıkmıyor lan bana.
Bunu ben vurdum acaba?
Tepedeki adam vurdu. Bak tepede biri var.
Nerede lan o?
Burada da biri fişek attı yanımda.
Yok arkadaşlar ben net info.
Pandanın içindeyken bot sıkmadım.
Şu an yani kanaat getirdim. Şeyi hiçbir işe yaramaz yani. Alev hiçbir işe yaramaz gerçekten. Ben hiç beğenmedim Alev'i. Ertuğ abideki su iyi gibi. Rüzgarda böyle çok hızlı hareket ediyorsun. O iyi gibi ama diğerleri çöp gibi. Gerçekten hiç beğenmedim. Ateşi al dedik, ateşli erkeksin falan dedin de Ertuğ abi yok yani hiç. Böyle ateş olmaz olsun ya gerçekten. Gel böyle twerk attırayım baba baba. Baba baba. Görüyor musun nasıl twerk atıyor? Yemin ediyorum aynı Ertuğ abi ya, şaka gibi.
Allah ağzına verin.
Buggy geldi.
Kaçalım.
Pandaya ateş etmiyor yuvarlanarak botlar. Gerçek adam lazım.
Çok iyi ya vallahi var ya. Yuvarlanalım tekrardan.
Bizim pandayı çalmışlar ya.
Senin panda ot yiyor
Burada burada.
Marked a vehicle.
olabilir abi sağda solda bir yerde. Habire yemek yiyor anasını satayım.
Evet, Luna almış bizim pandayı. Kendi pandasını tepede aç bırakmış.
Benim pandam aç kalmaz abi. Benim pandam kendi ayakları üstünde durabilen bir panda yani lütfen.
Çıkamıyorum. <laughs> Bir saniye çıkamıyorum.
Bir de arkadaşlar bu yuvarlanma modu bir tık bozuk.
Araç buradayken araçtan çıkamazsın.
Yuvarlanma modu bir tık bozuk. Tam böyle hakim olamıyorsun. Gitmiyor gibi. Değişik.
Gel sen.
Ama halledilir bu bence.
İşaret fişeğini yiyorum.
Geliyor.
O adam bana şu an sıkamıyor bu arada. Aa, rüzgarla gidiyor lan adam.
Evet.
Adam rüzgarla giderken sıktı bana galiba. Tam emin değilim.
Yani az kaldı, geliyor.
Yok abi, vuramıyor bu arada. Şeydeyken vuramıyor.
Aa panda da deprem ya. Çok güzel.
Panda damage yemiyor evet. Yuvarlak olduğunuz zaman.
O zaman bunun şeyi vardır.
Seren Hanım bir şey dener misiniz?
Bir ara modda vardı ya.
Rüzgarda olup bir uçarken vurmayı dener misiniz bir? Deneyin bakın. Vay yavrum, baban da mı avatardı be?
Hayır olmuyor.
Baban da mı avatardı be?
Ateş edemiyorsun. Silah alamıyorsun eline.
Arkadaşlar Avatar izlediniz mi hayatınızda bilmiyorum ama böyle elementleri falan kontrol ediyorlar. Sarıyor. İzleyin bu arada. Ona benzemiş bir tık oyun.
Arok der susarım.
Ateş, su, toprak, tahta.
Kardeşim doğada bulunan diyorum.
Yalnız o Gora'da değil miydi ya?
Gora'daydı o bu arada. Evet Seren Hanım şaka gibisiniz ya.
Gora mıydı o?
Vallahi var ya.
Allah Allah.
Gerçekten.
Onu bile yapamaz.
Rezillik ya, rezillik ya, rezillik. Vallahi rezillik.
Ne? Hep ya değil mi bak.
Yalnız yine bence pandada hasar yemiyorsun ya. Bu pandanın sağda böyle bir çizelge var beyaz.
Evet abi. Pandanın panı.
Hey hey!
Evet abi, orayı o olduğu zaman bozuluyor.
Yani sana sıkıyorlar herhalde. O canı onun değil mi?
Pandanın panı.
Terbiyesizlik yapma ya.
Yapamıyorum.
Burada çıkılmıyor.
Aa,
Aa, beni yakıyor lavuk. Hoca.
Atladı aşağıya burada.
Watch out!
Allah kahretsin, hiçbir şey yapamıyorum.
bomba var orada.
Arkanda seven.
Ay.
Tamam.
Aha.
Aa,
Bunlar ayrı takılmış lan.
Ya ne kadar eziksiniz ya. Gelin buraya ya. Allah kahretsin ya.
Ateşin sesinden hiç anlaşılmıyor adam nerede ya.
Ateş, su, toprak, tahta. Çok ateşli bir insanım. Gerçekten şaka gibi. Arkadaşlar bu arada şakasız ateş almayın.
ben
Ateş pişmanlıktır. Şu an yarım saat o kadar çok pişmanım ki ateş aldım. Yani ateş olmayın bence.
solda ses mi var?
Marked a location.
Tekrardan söylüyorum. Belki söylememişimdir. Ateş olmayın. Şu alana gireyim, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir saniye size. Bir saniye azıcık daha bekleyin. Şunu top yapayım. Ateş olmayın. Yani bence. Yani kıskanıyorum şu an. Seren Hanım uçuyor mesela. Ertuğ abi gidiyor orada kalkan malkan açıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben dümenden böyle Spider-Man'im. Sanki şey fırlatıyorum anasını satayım. O da gitmiyor adama ya. Şaka gibi.
Lune'yi tezgaha getirdik ya. En kötü elementi seçtik.
Tezgah, vallahi tezgah girdim. Şaka gibi. Yani niye ki abi? Ne gerek vardı ki bana bunu yaptınız yani?
Gerek yoktu.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Elif Balyoz.
Ah be.
Aa!
Gittik bile.
Aynen tek başına halleder ya.
Elif Hanım. Elif Hanım elinize sağlık.
Bu ne eşli mi? Herkes iki kişi. Bize hariç herkes iki kişi girmiş.
Şurada Ertuğ abiye bir twerk daha attırayım bir saniye. Yani work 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 work.
Çıkamıyorum.
Work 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 work. Ertuğ abi bir tane emoji var ya böyle poposuna şaplak atıyormuş gibi yapıyor.
Buradayken araçtan çıkamazsın diyor.
Onu sende var mı o?
Bende varsa da nereden bulayım? Seçili değildir ki ya. Vardı da. Dediğini hatırladım. O yok da bu var.
Abi bu olmaz abi. Bunu ne yapacağım bu? Tövbe estağfurullah. Ertuğ abi aynı ya. Seren Hanım baksanıza
Öyle
Dur ne karşı.
aynı Ertuğ abiye benziyor ya. Seren Hanım yani uçabiliyorsunuz diye niye artistlik yapıyorsunuz lan? Bende de var lan. Bende de var lan. Ama bu kadar. Abi benimki mi bozuk acaba?
Ah lan.
Bir saniye. Şunun birazcık yerini değiştireyim. Ateşim oradaymış. Tamam.
bu ben
Bunun yeri de değişmiyor abi. Şaka gibi. Arkadaşlar bunun yeri de değişmiyor.
Wow.
en iyisi
Suyun yerini
Abi ben zaten sana bir söyleyeyim mi?
o ya.
değiştir.
Ben zaten Avatar'da da hep şeyi severdim biliyor musun?
Suyu büken adam.
Rüzgarı severdim. Hep rüzgar isterdim yani. Ateşi hiç sevmezdim. Ateştekiler böyle şey oluyordu.
Allah Allah.
Ateştekiler böyle ibne oluyordu, anladın mı? Böyle düşman hep kötü adam oluyorlardı.
İşte sana neden ateşi verdiğimizi anladın mı?
Ben ibne miyim abi? Adam var. Bir dakika bak. Mesela son adamı şeyle vuracağım. Bekleyelim. 30 saniye. Bot zaten galiba bu. Bekle abi. Seren Hanım siz vurabiliyor musunuz onunla? Onun başka bir özelliği var mı?
Yok hayır.
Başka... Aha adamı vurdu lan Seren Hanım.
Da değilmiş.
Ertuğ abi su aç. Ertuğ abi su aç. Su aç, bir şey yap Ertuğ abi.
Açacağım bir dakika, saniyesi var Lune.
Abi adam molotof atıyor. Ben ateşim lan. Molotof beni yakmaz. Yakma diye düşünüyorum yani. Hani su...
Al açtım su. Ha.
Hani geçmiyordu abi.
Açana kadar vuruyor demek ki oğlum, ben ne bileyim.
Kardeşim rushlamasın ya. O adamın da suyu var. Bir enayi benim, bir enayi ben ateş almışım. Şaka gibi. Yok abi. Vallahi hiçbir işe yaramıyor. Kur'an çarpsın hiçbir işe yaramıyor ya. Konuşuyor.
Ah be.
Arkadaşlar tekrardan bir şey söylemek istiyorum. Ateş almayın. Ateş almayın. Bence ateş almayın. Bu neymiş ya? Abi hiçbir işe yaramaz mı bir skill ya? Yok vurmuyor vurmuyor. 10 dakikada gidiyor böyle. Atıyor 10 dakikada gidiyor. 10 dakikada giden ateş mi olur ya? Ateşleri böyle piş diye gidecek böyle. Piş. Şaka gibi ya. Arkadaşlar benim düşüncemi söylüyorum. Benim düşünceme bence uyun. Birincisi en önemli düşüncem ateş almayın. Ateş almayın. İkinci olarak bence su alın. Biriniz su alsın. Arkadaşınızdan biri su alsın. Takımınızdan biri mutlaka su alsın. Rank kasacaksınız. Çünkü cover koyuyor önünüze. Bir de kırılmıyor gibi. Harbi sağlam gibi. Rank kasan kişi de bence rüzgar alsın. Mantıklı Mert abi. Böyle acil durumlarda direkt kaçar.
Evet, aynen öyle.
Ama bir de şey var.
Neyi var?
Böyle geyik oluyorsun, ışınlanıyorsun falan filan. Bir de o var.
Seren Hanım, geyik boynuzlu hayvan. Biz kimden boynuz yedik? Siz ne demeye çalışıyorsunuz Seren Hanım? Evet. Evet.
Susmayı tercih ediyorum.
Evet.
Bilemiyorum.
Arkadaşlar videodan çıkmadan şöyle bir like'ları unutmayalım. Hala abone değilseniz de abone olup bildirimlerden tümünü seçerseniz harika olur. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best, give it all your best.